Canlı tavuk dolu tırda yangın paniği. Detayları ve görüntüleri aktarıyoruz ibrala nokta com haber sitenizde. Habere devam edeceğiz. Son dakika haberleri WhatsApp grubunda size aktarıyoruz. Gruba katılmak için haber ihbar hattımız sıfır beş yüz kırk beş beş yüz otuz yetmiş yetmişe gruba katılmak istediğinizi yazın. Sizi dahil edelim. Konya'nın Karapınar ilçesinde seyir halindeki canlı tavuk yüklü bir tırda çıkan yangın korku dolu anların yaşanmasına neden oldu. Dorse kısmındaki lastiklerde başlayan yangın, çevredeki vatandaşların ve itfaiyenin hızlı müdahalesiyle büyümeden kontrol altına alındı. Olayda şans eseri tavuklar zarar görmedi. Olay Karapınar-Konya Karayolu'nun Merdivenli mevkiinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre canlı tavuk taşıyan tır seyir halindeyken dorsesinin arka lastiklerinden henüz bilinmeyen bir nedenle dumanlar yükselmeye başladı. Yangını ilk fark edenler ise tırın arkasından gelen diğer sürücüler oldu. Sürücülerin uyarısıyla hemen tırı yol kenarına çeken şoför büyük bir faciayı önlemek adına hızlıca harekete geçti. Yangının fark edilmesiyle birlikte çevrede bulunan vatandaşlar yangına müdahale etmek için seferber oldu. Yangın söndürme tüpleri ve su dolu bidonlarla yangına ilk müdahaleyi gerçekleştiren vatandaşlar, alevlerin tırın tamamına yayılmasını engellemeyi başardı. Ancak lastiklerden çıkan alevlerin sıçradığı yol kenarındaki kuru otlar ve bazı ağaçlar da yanmaya başladı. Çevredeki yangının büyüme riski üzerine olay yerine Karapınar Belediyesi'ne bağlı itfaiye ekipleri sevk edildi. Ekiplerin zamanında müdahalesiyle yangın kısa sürede kontrol altına alınarak tamamen söndürüldü. Tırın dorsesinde bulunan yüzlerce canlı tavuğun olaydan zarar görmemesi derin bir nefes aldırdı. Yangının dorseyi sarmadan kontrol altına alınması sayesinde hayvanlar büyük bir tehlike atlatmış oldu. Tır sürücüsünün ve vatandaşların hızlı müdahalesi olası bir faciayı önlemiş oldu. Yangının çıkış sebebi henüz belirlenemezken olayla ilgili tahkikat başlatıldığı bildirildi. Lastiklerdeki yangının teknik bir arızadan mı yoksa dış etkenlerden mi kaynaklandığı yapılacak incelemeler sonucu netlik kazanacak. Öte yandan yetkililer yaz aylarında artan sıcaklıklara dikkat çekerek uzun yol yapan sürücülerin araç bakımlarını düzenli olarak yaptırmaları gerektiği konusunda uyarılarda bulundu. Bu ve diğer videolarımız ibrala nokta com sosyal medya hesapları YouTube, Instagram, TikTok, Facebook ve Twitter'da eş zamanlı olarak yüz binlere ulaşıyor. Lütfen izlediğiniz ağda ibrala nokta com'u takip ediniz. Sizler de çevrenizde olan biteni ibrala nokta com haber ihbar hattımız sıfır beş yüz kırk beş beş yüz otuz yetmiş yetmişe WhatsApp'tan gönderin. Sizden haber bekliyoruz.
ibrala nokta com Karaman Haber Sitesi. Güncel, güvenilir, anlaşılır, tarafsız habercilik. Sosyal medya hesaplarımızı da takip ediniz.